Bizim bu halimiz ne olacak? Bu bekarlık halimiz nedir yani? Bak Tarkan bile, yani Tarkan bile derken <laughs>
Sevdiğimiz Tarkan.
sevdiğimiz Tarkan.
Star Tarkan.
Star Tarkan.
Evlendi.
Star Tarkan hem Star Tarkan yani. Ya boyu da müsait ya. Her şey müsait adamın.
Her şeyle tamam.
Star olmaya. Gerçekten de o sevdiğimiz Star Tarkan bile evlendi.
Sen hala bekarsın.
Sen de hala bekar.
<laughs> Sen benden büyüksün.
Ya
Ailenin büyüğü daha erken evlenmez mi mesela? Böyle bir adetimiz var. Mesela bizde var.
hiç öyle.
Sen önce olman lazım demek istiyor.
Bizim ailede var. Mesela Beyaz benden 1-2 yaş büyük.
Ya benden zaten ümit kesildi.
Ben abimi bekliyorum. Ondan sonra o evlendikten sonra ben de evleneceğim
Hayda.
Ya
inşallah.
O zaman hiç bunlar olmayacak.
Hayda.
bana bu ayakları yapmayın. Allah bak önüne gelen ben bu soruyu sordum mu hemen önce sıra sen. Hayır kardeşim ben işte tamam ben de bekarım ama işte telefon başında harcamadım yıllarımı. Ne oldu? Ne bakıyorsun? Nedir yani?
Söz size.
Yani bekledim, çok bekledim. Ama artık yok.
Kaç saat?
Nedir? O hikaye nedir?
Yani iki...
Allah'ını seversen.
Ne yapacağım?
Vallahi bak.
<laughs> Yok yok.
Abi biz bizeyiz yayınlanmayacak söz.
Ben de merak ediyorum.
Tamam.
Bu hikayenin gerçekliği çok ızdıraplı bir dönem yani.
Telefonun başında.
Izdıraplı dönem. Kız arkadaşımla 14-15 sene önce kız arkadaşımla kavgalı olduğumuz, yani küs olduğumuz bir dönem. Kavgalı değil, küs olduğumuz bir dönem. Hani 20 gün falan böyle bir kırgınlık var aramızda. Evde oturuyorum bir gün tek başımayım. Enstrümanlar falan orada. Cep telefonunda şöyle bir koltukta mesaj sesi geldi. Orayı anlatıyorum. Kusura bakma sen bakma.
Tabii tabii. Rica ederim. Biz kimiz ki?
<laughs> Estağfurullah.
Yo yo sıkıntı yok. Vallahi kimiz ki yani?
Aynen biz kimiz ki? Doğru.
Biz Allah'ın sanatçıları ne olacak yani?
Neyse koltukta cep telefonumun dıt dıt diye böyle bir mesaj sesi geldi. Galiba mesaj çekti dedim. Kalktım koştum telefona bir baktım. Ahmet diye bir arkadaşım akşam 10-11'de halı sahada maçımız var oynar mısın dedi. <laughs> Ondan sonra şarkı yazılmıştır efendim.
Ah be.
Vay be. Şarkıyı Ahmet'e mi yazdın halı sahaya çağıran?
Ahmet'e yazdım, evet, şarkıyı Ahmet'e yazdım.